Komutan Vasili.
Asker, rahat.
Bir aksilik çıkmazsa yarın sabah İzmir limanına yanaşacağız efendim.
Güzel. Tam yol ileri.
Ne oluyor Ali Kemal?
Sen daha iyi bilirsin ne olduğunu Mr. Steiner.
Ama annenle aramızda bir mevzu.
Ne diyorsun lan aramızda bir mevzu falan peşmekan?
Ali Kemal bunu güzellikle halledebiliriz.
Ben çok güzel halledeceğim. Gel lan buraya.
Adam öldürüyorlar!
Gel! Aç kapıyı. Aç! Açsana lan! Ne oluyor lan? Vur lan vur. Vur! Adam sen vur lan. Çek lan tetiği vur!
Kıpırdama, kaldır ellerini.
Sen git. Faytona bineceğim ben.
Cehenneme git. Ayranı yok içmeye, atla gider çeşmeye. Sür. Ayıp efendi, ayıp. Utanmıyor musun sen o bayrağı asmaya? Osmanlı vatanın değil mi senin? O bayrağı astıktan sonra ne yapacaksın? Sizden olmayana ekmek mi vermeyeceksin?
Kumandanım, Iron Steiner'ın dükkanında hadise çıkmış.
Hı.
Cevdetoğlu Ali Kemal 3 kişiyi dövmüş.
İşlem yaptınız mı?
Önce sizi haberdar edeyim.
İsabet. Aferin.
Azize hemşire.
Efendim Hasip?
Senin oğlan çarşıda kavgaya karışmış. Karakola götürmüşler.
Başhekim nerede?
Taranıyordur gene odasında.
Hekimim.
Hayırdır Azize hemşire? Kötü bir haber yok ya.
Ali Kemal. Yine karakola düşmüş.
Git Azize. Ayşe burada. Sen gelene kadar bakar yerine.
Sağ ol.
Eksik bu.
Ay nesi eksik? İki adım yol getirdi.
Para olmaz.
Yani şimdi ben istesem, beni şöyle kordon boyunda gezdir desem, olmaz mı diyeceksin?
Olur da gezer miyiz ki?
Tabii. Gezdirdiğine say. Haydi işine.
Eleni, tedarikçi gelmiş mi bakıp döneceğim.
Vitrindeki modeli denemek istiyorum. Hazırlayın rica edeceğim.
Size uygun bir model olduğunu zannetmiyorum.
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.